Aynen, ben de bir ödeme bekliyorum. Geldiği gibi geçeyim, tamam. Haydi, haydi görüşürüz.
Yunus Bey merhaba.
Ne oldu?
Şöyle fişi ileteyim ben size.
Ne bu?
Necmi Hanım'a doğum günü pastası aldım da.
üç bin beş yüz liraya pasta aldık. Vay arkadaş be. Neli bu pasta?
Fıstıklı krokanlı.
Fıstıklı krokanlı. Abi bizde bu fıstığı yiyecek ağzı yok. bin beş yüz lira verin. Gerisi sende, gerisi sende. Abi yedi yüz elliye de pasta var, bine de pasta var. Gitmişsin üç buçuğa pasta almışsın yani. Bizim şirket para basmıyor. Beni hiç ırgalamaz abi. Verin bin beş yüz, gerisi sende yok.
Yunus Bey merhabalar. Ben avans rica edecektim de.
Bizde avanslar ayın kaçına kadar bildirilmesi gerekiyor?
on beşine kadar.
Bugün kaçı?
on altısı.
Peki nasıl olacak bu işler?
Ya paraya ihtiyacım oldu da.
Abi kimin paraya ihtiyacı yok ki ya? Senin paraya ihtiyacın yok mu? Al bak. Ayın kaçı bugün? iki yüz liram kaldı. Muhasebe müdürüyüm, iki yüz lirayla geçineceğim. Böyle bir dünya yok abi. Bıktım hepinizden ya. Tamam bir çık on beş dakika dışarıda bekle, bir düşüneceğim. Bir düşünmem lazım abi. Bakacağım, hesaplayacağım, var mı yok mu ona göre bildireceğim sana. Millet var ya delirmiş ya, kafayı bozmuş parayla pulla. Oo Metin'im hoş geldin.
Abi şöyle Kıbrıs'tan bir çam sakızı çoban armağanı.
O ne? Vay vay Kıbrıs'tan. Oğlum bunu şöyle bir sar sarmala belli oluyor ne olduğu ya. Bu benim sevdiğimden mi?
En sevdiğinden.
Vay kardeşim teşekkür ederim, şöyle koyayım.
Ya bir şeyler diyor millet.
Ne diyor millet?
Maaş pazartesiye kalmış.
Onlara pazartesi, sana bugün. Geç yolluyorum.
Abi sağ ol, sağ ol, çok sağ ol.
Geç atıyorum.
Cansın, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Attım. Gel.